Selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün bugün burada niye toplandık?
İyi misiniz arkadaşlar?
Bunu açıklar mısın?
Niye?
He? Ne yapıyorsun?
Niye toplandık?
Bu vaziyetin hali ne? Anlat.
Hmm, boya hali.
Boya halim mi? Ne yapıyoruz?
Boyuyoruz.
Ne yapıyoruz?
Boyama yapıyoruz.
He, köy evimizi boyuyoruz.
Evet, bütün köyü boyayacağız artık.
Bütün köyü boyamayacağız. Sadece kendi evimizi boyayacağız.
Yo, bütün köyü boyayacağız.
Bütün köyü boyayacak kadar boyamız yok.
Var.
Yok. <laughs> Evet. Nereden başladık boyamaya?
Nereden başlıyoruz?
Nereden başladık?
Nereden başlıyoruz?
<laughs> Seyir teramızın korkuluklarından. Burası seyir terası.
Allah Allah.
Evimizin seyir terası. Yani üstündeki korkulukları boyuyoruz, tahtaları.
Evet.
Hadi boya bakayım. Nereden, nasıl boyuyorsun bir kere göster bize hadi. İlk önce rulomuzu <laughs> batırıyoruz. Hadi. Koşa koşa gidiyoruz.
Allah Allah.
Allah Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Gözüne yavaş yavaş. <laughs> Eyvah. Eyvah.
Ay gözüm gitti. <laughs> Evet, kendimizi boyuyoruz.
Kendini boyamıyorsun. Tahtaları boyuyorsun. Yukarı aşağı. Yukarı aşağı.
<laughs> Her yeri sıçradı.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yap. Hızlı yaparsan hızlı gelir. Ne güzel boyuyorsunuz.
Çok güzel boyadı.
Yoksa sen boyacı mısın?
Hayır.
Neden boyuyorsun o zaman?
Canım istedi.
<laughs> Eyvah, gözün, gözüne yumruk yemiş gibi oldu. <laughs> Gözüne yumruk yemiş gibi oldu. Tamam, yıkayınca gider o.
Sen niye yapmıyorsun, ben yapıyorum?
Şuradan bir kuş sesi geldi.
Selamünaleyküm abi. Ne diyor?
Boyamaya devam.
Aferin. Benim boyayım.
Allah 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 Allah.
Bismillah. Ben boyayacağım orayı. <laughs> Ben boyayacağım. Kafamı boyamazsam. Bitti.
Ne demek bitti? Her yer duruyor daha.
Evet, artık gidiyoruz. Bitti bu kadar.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyorsun?
Evet.
Eve mi? Boya bitmedi. Bir süre yer yer boya. Yarısını boyadın, yarısını bıraktın.
Olsun, niye?
Hadi.
Kendini de boyadın.
Oley, bugün birbirimizi boyamacı oynuyoruz.
Oh!
Çekil oradan lan. Buraya boyayacağım.
Oh oh.
Oh oh.
Mis gibi mis gibi.
Birbirimizi boyamacı oynuyoruz arkadaşlar.
Abini de mi boyasak?
Abim sevmez ki burayı. E sen ne yapıyorsun orada Eliyor?
Ben kameramanım.
Sen ne yapıyorsun bana ne?
Ne güzel boyuyorsunuz.
Evet, çok güzel boyuyorum.
Senin bundan sonraki mesleğin boyacılık. Sen boyacısın. Kaç para boyuyorsunuz bu evi?
Bir tane.
He?
Bir tane.
Bir T L mi? Oh çok iyiymiş. Bütün evi boya. Bir sürü bir T L veririm sana.
Bakayım şöyle. Yok boyayamam. On kuruş üstüne.
Yavaş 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 yavaş. Senden boyacı olmaz.
Niye?
Güzel boyayamıyorsun.
Ay!
Seni artık boyacılıktan aldım.
Çok sevindim şu an.
Neden?
Kaplumbağa da.
Kaplumbağa mı deden? Deden aşağıda söylersem görürsün. Kaplumbağa mı değil mi?
Bakayım. Yok değilmiş.
Hadi boyamaya devam.
Ya. Allah Allah Allah.
Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Hop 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 hop. Hop hop zıplamadan. Bu arada geceliğini de boyamışsın.
Ne?
Eşofmanını da boyamışsın.
Evet. Çok seviniyorum şu an birbirimizi boyayacağız. Tatlıları değil, ben seni boyamak istiyorum şu an.
Benim boyamak istiyorsun. Niye rengimi beğenmiyor musun?
Beğeniyorum da tamamen kahverengi olmanı istiyorum.
Kahverengi babam olur ya. Mavi boyasan şirin baba olurdun. Beni maviye boya şirin baba olayım.
Mavi boyayı var mı?
Yok.
Sen niye hep öyle ayakta dikiliyorsun?
Kameramanım ben. Kameramanlar dikilir böyle.
Ben de sana tabure getireceğim. Ana. Abim geliyor.
Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Çatıdan atlayalım çabuk. Ana <laughs> geldi bile.
Eyvah abi. Abi <laughs> eyvah geldi. Yakalandık. Gizli gizli boyama yapıyorduk.
Evet, bugün Barbie boyama yapıyoruz.
Evet. Kanalımıza hoş geldin Eren.
Hı hı.
Bugün ne yapıyoruz kanalımızda?
Boyama.
Hadi al.
Fırça.
Bu rulomu sana emanet ediyorum.
İnşallah bizi boyamazsın.
Kardeşin kendini boyadı. Bakalım sen kendini boyayabilecek misin?
Allah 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 Allah.
Aa dur kolumu açtım.
Düz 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 yavaş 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 dümdüz git. Evet. Yavaş yavaş. Yavaş çevir. Evet, dümdüz ileriye kadar git.
İşimi fırçalanmış gibi. Gel.
Oh, oh, çok güzel boyuyor ya. Bundan sonra ikiniz de boyacısınız.
Ay burası boyanmıştı. Hı hı.
Ama tekrar boyayalım.
Sen boy...
Çatıyı boyayacak mıyız?
Çatıyı boyayıp sadece tahtaları boyuyoruz.
Baba.
Efendim.
Sana bir sürprizim var.
Şu boy, şurada fazla boya bırakmışsın. Evet, onu bulaştır biraz. Boya boya boya. Evet evet, devam et.
Sana ve arkadaşlara bir sürprizim var.
Devam et. Efendim.
<laughs>
Boyayı az batırıyorsun Eren. Boya az batırıyorsun. Sen çok batırıyorsun. Çok az değdi. Az, çok azıcık değdireceksin. Tamam hadi boya. Devam et. Devam et, evet.
Burası boyanmış o zaman.
Baba.
Efendim.
Acaba sen çalışmamak için mi video çekiyorsun?
E, nereden anladın ya?
Yakalandı.
Tüh. Nereden anladın sen bunu? Ne güzel kaytarıyordum ya.
Oh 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 ne güzel kaytarıyorum. Siz çalışın, ben kameraya çekeyim. Oh.
Ben zaten her zaman boyama yaparım. Evet.
Sen boyayıcısın. Az bir şey batırıyorsun kovaya.
Biz resim yapmıyoruz ya.
Çok az. Tamam tamam az batırıyorsun dedim. Gene doldurdun.
Her yeri battı ya.
Sıyırdım.
Sıyır.
Aa dur, şuraya boyanmamıştı, doğru.
Hadi bak.
Allah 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 Allah.
Hanginizi çekeceğim ya?
Kendini çek. Bizi çekme, kendini çek daha iyi.
Bu kadar boyama yeter. Kapatıyorum. El sallıyor musunuz kameraya? Kameraya el sallıyor musunuz boyacılar? Hadi. Kapatıyorum. Bir sonraki video bakalım ne olacak.
Acaba bir sonraki video ne olacak?
Ne olacak?
Ne olacak?
Ne olacak?
Ne olacak?
Bilmiyoruz. Sürpriz.
Ne olacak?
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.